Tire'de gerçekleştirilen operasyonda 9381 kök Hint keneviri ele geçirildi. Olayla ilgili 7 şüpheliden ikisi tutuklandı.
Sayarak sökün arkadaşlar.
Jandarma Tire'de uyuşturucuya geçit vermiyor. İzmir İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı birlikler tarafından terör ve organize suç örgütlerinin finans kaynaklarının kurutulması, uyuşturucu madde ticareti ve kullanımının önlenmesi maksadıyla operasyonlar sürüyor. Bu kapsamda geçtiğimiz gün Tire Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde köpek ve drone desteğiyle bir operasyon daha gerçekleştirildi. Operasyonda ormanlık alan içerisine dikilmiş vaziyette 9381 kök Hint keneviri bitkisi, 13 gram kubar esrar ele geçirildi. Olayla ilgili hakkında adli işlem başlatılan 7 şüpheliden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi. 4 şüphelinin ise adli işlemleri devam ediyor.